Şimdi iki tane hareketle başlayacağız demiştik. Yine otuz saniye otuz saniye. Birincisi şınav. Şöyle yan çevireceğim. <clears throat> Yeni başlayanlar dizlerini koyuyorlar. Ama kalça böyle değil. Kalça böyle düz. Göğsünü yere doğru yaklaştırıyorsun. Çok yavaş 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 bırak. Sonra normal kalk. Güç almadan kalk yani. Şey, güç kullanmadan kalk, pardon. Çok yavaş. bir, iki, üç, dört komple bırakıyorsun. Hop, tekrar kalkıyorsun. Eğer ki kalkabiliyorsan kalkarken de güç kullan. Şunu yap. Yavaş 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 in. Hop, it yukarı. Biraz şınav çekenler bunu yapabilir. Yahut yapabiliyorsak dizlerin üzerinde değil, burada. Bence bunu bir deneyin. İndik, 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 indik. Hop, bıraktık komple. Bayağı bıraktık. Sonra normal dizlerimizi koyup normal kalkıyoruz. Yapabiliyorsan in, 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 hop, normal şınavla kalk. Tamam. İkinci hareket. Direkt yüzüstü yat. Ellerini başının altına koy ve bu. Geriye doğru. İstersen ayakların hafifçe kalkabilir. Hiç problem yok. Ayağını yerde tutabilirsin. Ayağını ve üst vücudunu beraber de yapabilirsin. Tamam. Böyle birazcık kontrollü, yumuşak başlıyoruz. Evet, herkes mindere geçsin. Al yerini bakalım minderde. Evet, başlatıyorum. Hazır. <clears throat> Yumuşak in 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 in, hop yukarı. Yumuşak in in in, komple bırak. Ve böyle kalk. Serbest kalk. Yapabilenler hop yukarı. Tut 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 tut. Hop yukarı. Hop. Komple bırakabilirsin. Gel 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 ve bırak burada. Sonra toplan. Bir daha. Tamam. Hadi bakalım. Evet, yat yüzüstü. Eller başın altında, başla bakalım. Göğsünü hiç yere değdirmiyorsun. Bu ellerin birbirine değsin. Hatta üst üste koyabilirsin.
Ten seconds.
Devam. Tempo yapıyoruz burada. iki, bir. Şöyle geri doğru kapan. Ve sırtını bir dinlendir bakalım.
Şınavda kolları bayağı güçsüz olanlar var kesin. Tutabildiğin kadar yavaş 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 frenleyerek aşağı kadar inmeye çalış. Bir yerde bıraksın vücut. Ama bıraktığı yere kadar diren ki şuradaki kaslar maksimum çalışsın. Hadi bakalım. üç. Tekrar şınav.
Let's go.
Yavaş indik. Yapabilenler normal bunu yapıyor. Yavaş in. Hızlı kalk. Bittiği yerde dizini koyabilirsin. Yine buna devam edebilirsin. Evet, pozisyon al. Yat yüzüstü. Başla.
Halfway there.
Elleri üst üste koyduk. Ve yüzün yere doğru. Karşıya bakma. Yere bak. Karnını sıkarak it kendini. Ve göğsün hiç değmesin yere.
Ten.
Hep havadayız bak, hep. Esnet geri.
Rest.
Harika. Harika. Daha su içme, bekle. Birinizi yakaladım kesin su içerken. İçme, bu da bitsin, öbür set arasında yapacağız. Hadi hazır. Pozisyon al, şınav. Haydi bakalım.
Last round.
Yavaş iniyorsun. Fren, fren, fren. Bas. Fren, fren, fren. Bas. Arada dinlenebilirsin. Devam. İn, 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 in. At kendini yere, at. Tekrar kalk. İn, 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 in. At kendini. Hop, tekrar kalk. Al pozisyon. Üç.
Halfway there.
Hadi bakalım. Karnın sıkı. Göğsün hep havada.
Ten seconds.
On. Dirsekler hep havada.
Esnet bakalım. Evet, ilk ilk çiftimiz bitti. İkinci, yine şınav pozisyonunda kalkıp çapraza dokunma. Şu. Kalça düz. Dön. Bu ayağının dışına. Dön. Bu ayağının dışına. İyice gövdeyi çevirerek. Dön ve ayağına dokun. Dön ve çapraz ayağına dokun. Yaparken gövdeyi iyice uzatıyorsun. Karın kaslarını kullan. Ve ikinci hareket ayağa kalkıp dizleri karnımıza doğru çekerek koşu. Minik minik koşu değil, diz çekerek. Çok zorlanan küçük küçük yapabilir. Yeni başlayanlar ilk hareketi sadece bunu yapabilirsin. Ya da sadece bunu yapabilirsin. Omzuna dokun şeklinde. İkinci hareketi de minik minik koşu ama yirmi saniye geçmiyorsunuz, unutma. Gel hazır.
Let's go.
Çapraz kalçayı iyice indir. Öne geldiğinde başın ellerinin önüne geçsin. Yan karın kaslarını hisset. Çevir gövdeyi. Sanki bu omzunu yere uzatıyormuşsun gibi. Ayak bileğine ya da ayakkabına dokun. Yetişemiyorsan en azından alt bacağına dokun.
Halfway there.
Evet, ayaktayız. Yüksek. Zorlanan bunu yapsın minik minik. Kolları kullan. Ve parmak ucunda yap. Topuklar yere vurmasın. Çek çek.
Ten seconds.
iki, bir. Bu.
Rest.
Gayet güzel. Kaldı iki. Aynısı. Yeniler yirmiyi geçmiyorlar değil mi? Kısa yapın lütfen. Zorlamayın kendinizi. Birkaç gün sonra katılırsınız tekrar. Hiç problem değil. Hazır.
Let's go.
Hadi bakalım. Bir. Kalçayı tam indir. İki. İn in in.
Devam. Çevir gövdeyi, ayağına dokun. Evet, ayaktayız. Hadi koş bakalım.
Halfway there.
Dizler yüksek. Yüksek. on saniye daha. Kullan kollarını. Stop.
Rest.
Kaldı bir. Ah. İnşallah bunun şarjı bitmiyordur böyle. Yok, güzel. <coughs> Ekranın biraz ışığını kıs. Evet, hazır. Yerdeyiz. <coughs>
Last round.
Uzanabildiğin kadar ileri. Sık karnı, sık. <coughs> Son. Kalk bakalım. Hadi koş.
Halfway there.
Dizler yüksek.
Ten seconds.
Devam devam, on saniye daha. Evet.
Rest.
Şimdi su içebilirsin. Ama az. İlk hareket mekik. Yeni başlayanlar. Daha doğrusu birinci seviye. Sadece küçük kalk. Şöyle şuralarına dokunabilirsin. Ya da dizine dokun. İkinci seviye tam kalk buraya kadar. Ama kalkarken istersen biraz buradan destek alabilirsin. Böyle tam arasında bir yerdeysen, hani ne birinci seviye ne ikinci seviye, o zaman kalkmaya zorla biraz. Biraz destek alıp kalkmaya zorla. Yapabilenler bu. Hadi hazır bakalım. Hop.
Belin yerden kalksın. Ayaklarına dokun. En yukarıda. Hareketin herhangi bir yerinde ağrı, sancı hissedersen hareketi bırak. Bundan sonra dirseklerin üzerinde plank'e geçeceğiz. Süreyi durdurdum. Plank'e dön. Yeni başlayanlar. Dirsek üstünde bekle. Başın tam elin üstünde. Yapabilenler kalçayı it yukarı ve aşağı. İyice it. Hazır. üç, iki, bir başla.
Halfway there.
Kollarını kullan iterken.
Ten seconds.
İndiğinde başın bu ellerin üzerine gelsin. Tamam.
Rest.
Her seferinde bu. Başın tam bu hizada. Yok, ben yine şu açıda yapacağım. Şöyle. Yeniler yine yirmi saniyeyi geçmiyorlar. Unutma. Yarısını geçtik antrenmanın. Çok az kaldı. Hazır. Mekikle başla bakalım.
Let's go.
Bak belim yerden ayrıldı. Kalk yukarı. Ah. Devam. Hazır dön plank. üç, iki, bir.
Halfway there.
Başla bakalım. Ya da sabit bekle.
Ten seconds.
İşte bu.
Rest.
Güzel. Bugün biraz daha düşük nabızda üçüncü bölgelerde devam ediyoruz. Sadece son harekette dört ve beşinci bölgeye kesin çıkacağız. Burpee'lerde. Öyle de zirvede bırakacağız zaten. Güzel.
Su içme, su içme. Hazır, üç, iki, başla bakalım. Sırtını, omuzlarını hiç koymazsan eğer daha fazla tekrar yapabilirsin. Kürek kemiğini değdir kalk, omuzlarını bırakma. Değiştir.
Halfway there.
Hadi bakalım. Dirseklerinle itiyorsun kendini yukarı doğru. Bacakları kullanmadan. Sadece ve iyice aşağı indir.
Ten seconds.
Oh.
Rest.
Süper. Harikasınız. Su içebilirsin. Ama az. Oh. Çok tatlı ve çok kıvamında bir antrenman oluyor. Nefis. Son hareketimiz burpee ve Superman. Burpee şu. Birinci seviye. Elini koy. Buraya gel. Sonra tekrar kalk ve zıpla. Hiç bunu yapamıyorsan sadece bunu yap. Tekrar. Tamam. Yapabilenler eli koyduktan sonra zıpla ve geri gel. Yukarı zıpla. Stop. Tamam. Yani sadece eli koy. Arkaya zıpla. Tam dümdüz burada sırtın. Öne zıpla. Ve yukarı zıpla. Yapabilenler göğsünü yere vurarak, komple yatarak, yani atla, tam yattık bak boş. Sonra toplan ve yukarı. İkinci hareket. En son yaptıktan sonra zaten yerde kaldık burada. İlk yaptığımız gibi göğüs yukarıda, en uzağa ve geri. En uzağa ve geri. Şu. Başın yere bakıyor. Eller hiç değmeden en uzağa ve en arkaya. Dirsekleri iyice geriye doğru bastır, sıkıştır. Dört. Hadi bakalım başla.
Let's go.
Hadi bakalım, çıktığı kadar, çıktığı kadar. Kendi seviyene göre. Son. Sonuncu da yerde kal. Evet. Uzat kolları. Hafif havada çek. Başın yere baksın. Ve dirseğinle iyice geri doğru sıkıştır.
Ten seconds.
Geri kapan.
Rest.
Ve dinlen. Güzel. Son harekette bir miktar yükselttik. Dediğim gibi dördüncü bölgeye çıktı nabız. Son iki. Çok çabuk bitti antrenman. Tatlı tatlı bitti. Hadi kalk bakalım. Hazır burpee için. üç, iki, bir, başla bakalım.
Let's go.
Hadi bir tane daha, bir tane daha. Ve kal yerde.
Halfway there.
Kaldır kolları. Uzan ve çek. Arkada iyice sırtı sıkıştır.
Ten seconds.
Esnet.
Rest.
Nefis. Gayet güzel gidiyor. Son bir tane set kaldı. Oh. Ondan sonra biraz esnetme yapacağız. Esnetme bittikten sonra YouTube'u kapatacağım. Instagram'da sohbet devam. Hazır. Başla bakalım. Tempoyu kendine göre ayarla. Herhangi bir yerinde ağrı hissediyorsan yapma.
Son. Evet, kal yerde bakalım.
There.
Uzan ileri ve çek. Göğsün hep yukarıda.
Ten seconds.
Evet, kapandık yine.
Well done.
Oh, harika. Hadi iç. Bir yudum su iç bakalım. Süper bir antrenman oldu. Hakikaten süper. En başta yaptığımız gibi dört ayak üstündeyiz. Ve <clears throat> kalçanı hiç oynatma. Kalça olduğu yerde kalsın. Ellerini biraz öne koy. Ve göğsünü yere doğru bas. Ama burada omuzlar da aktif. Bunu da aşağı doğru itiyorsun. Ya böyle serbest durmuyor. Böyle basıyorsun aşağı doğru. Ki sırt kasların gerilsin. Bekle burada. Şimdi öne doğru gel. Ve ellerini biraz geriye alabilirsin. Omuzlar da geride. Kalçanı biraz aşağı doğru düşür. Ama böyle değil. Çıkart omuzlarını ve kal burada. Karnını ileri doğru it. Karın kasların gerilsin. Ve dört ayak üstündeyiz. Sırtı yuvarla. En dışarı. En içeri. En dışarı. <clears throat> Derin nefes al içeri. Al al al. Ve yavaş yavaş ver nefes. Evet, otur bakalım. Şunu düzelteyim de. Obsesif varsa. Evet, elleri birleştir. Ve omuzları çevirerek içeri, ileri doğru uzan. Sırtını biraz hafif şöyle yuvarladın. Yandan gösteriyorum. En ileri böyle değilsin. Böyle uzat. Şuraları hisset, şu arkaları.
Şimdi arkada birleştir. Şöyle. Göğsünü, omuzlarını iyice aç geriye. Ve hafifçe ellerini yukarı doğru kaldır. Çok hafif. Hatta hafif öne doğru eğil. Bırak. Şimdi bir elini yere koydun. Bir elini düz yukarı uzat. Ve gövdeyle beraber yana doğru yat. Hafif kolundan destek alabilirsin ama yüklenme buna. Git git git. Buradan buraya kadar gerilsin. <clears throat> Uzan ters taraf. Diksin. Boynunu yana doğru çek. Boştaki omzunu da böyle tutma, aşağıya doğru bastır. Yani şu arayı iyice birbirinden uzaklaştır. Kulağınla omzunu uzaklaştır birbirinden. Buradan böyle aşağı doğru bastırabilirsin. Çok çekme ama elinin ağırlığı kadar. Yani kolun zaten yeterince ağır. <coughs> Ve dikleş, dik dur. Bırak. Diğer taraf. Ve sırtı dikleştir. Öne doğru bastır. Ve geriye doğru bastır. Başın düz olsun. Başınla da ileri doğru elini itmeye çalış. Çok hafif. Zorlamadan. Yavaşça bıraktık. Nefis bir ders oldu arkadaşlar. Ayağınıza sağlık. Hiçbir yere kaybolmayın. Ee, sohbet edeceğiz. Şu yayınları kapatıyorum. Sonra beraberiz.